Dostlarım merhabalar, hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz.
Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Bu ne lan?
Hepsini ez ve geç.
Lan bu değil. Heh.
Minyonlar doldu.
Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş yani bir haftadır adam akıllı video atamıyorum. Yani arkadaşlar fındık cidden çok yoruyor adamı ve kendi eve geldiğimde kendimde olmuyorum, yani baygın gibi oluyorum. O yüzden bazen uyuyakalıyorum falan filan. Algoritmayı iyice bozacağız yine anasını satayım. Zorla şey yapıyorduk. Ee, toplamıştık, bir şeyler yapmıştık. Yine algoritmanın içinden geçeceğiz herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen beni şu M S'ten kurtar ya Rabbim. Neyse arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Şey yapacağım. Ee, düzelteceğim her şeyi de. Ayın altısından sonra inşallah handcam'ler, facecam'ler, işte rastgele takımlar hep gelecek arkadaşlar. O zamana kadar birazcık şöyle birbirini vurabildik mi? Vuramadık. Evet hocam. İlk eleman bam güm oldu. Bizim çocuk düşmüş. Şimdi sizlere mükemmel bir build yapacağım da. Millet iritel agresif oynar, bu pasif oynuyor. Tamam. Dur bakayım, dur. Edit buradaydı. Tamam. Bizimkinin buff'ını işe yapmaya gitmiş. Ben iritel agresif oynarsa anlarım birine gelip gelmediğini de bu M S'in düzelmesi lazım. Böyle olmaz. Şimdi şu itemi de bir çıkayım. Ondan sonra duruma göre Saber rotasyon atıyor mu atmıyor mu? Ona göre build ayarlayacağız arkadaşlar. Kritik build yapacağım ama farklı bir, yani değiştireceğim. Bir şeyler yapacağım. Deneyeceğim. Bakalım güçlü mü? Ne kadar güçlü? Bir bakalım. Edit nerede ya? Oo. Bu üç level de. Na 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 na. Harbi la bu niye üç level? Dur bakayım. Burası kalabalık gibi. Değmez herhalde. Oğlum o nasıl değiyor bana? Saber de buradadır. Ee, ölmüş olabilirim. Gelmeniz lazım. Öyle gelme, öyle gelme, öyle gelme. Kankam ya, öyle. Ben boşuna mı toplan atıyorum? Niye diplerinden diplerinden geliyorsun? Oradan aldığı X P ile dört olup beni de kesecekler şimdi. E ben de öldüm. Burayı salsam kule gidecek, para gidecek. Saber. Oğlum bu M S ne ya? Evet, Saber çıkacak şimdi bir yerden. Yemin olsun şu oyunda o kadar sinir oluyorum ki bak. Video çekmeye girdim arkadaşlar. Bu üçüncü elim. Yani oyun çok belli. Her şey çok ortada. Ama niye böyle hatalı oynuyor hala bizim insanımız? Ben onu anlamış değilim ya. Ya adamların orada olduğunu görüyorum. Sana toplan atıyorum. Adamların ortasından yanıma geliyorsun. Ya kuleyi satsam para gidecek, kule gidecek. Yani bilmiyorum. Bir oyun zevkim var. Video için giriyorum bu sezon sadece. Onun da içine ediyorsunuz ya. Yine oyuna ağlayarak başladık maşallah. Neyini darlıyorsun kanka? Daha neyini darlıyorsun? Lan biri gelse ne yapacağız? Git gelme tamam. İstemiyorum. Şu itemi bitirelim de arkadaşlar, savunmaya döneceğim.
Bunu da ittiremiyoruz değil mi şimdi? Bu da bizi parça pinçik eder lane'de. Neyse bakalım. M S'le mi uğraşacağız bunlarla mı? Bilmiyorum ama hallederiz diye tahmin ediyorum. Irritel yok. Saber yok.
Katledildin. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Irritel iki tane item bitirmiş. İyi güzel. Helal olsun. Adamların jungle'ı iki sıfır iki. Bizimki X P oynamış herhalde. İyi kankam güzel. İyi kankam güzel. Güzel güzel gelmeyin ya. Güzel vallahi atacağım bu videoyu. Gelme kanka. X P gank devam. Ondan sonra yakala niye kalkan o. Niye oynamayayım? Niye oynamayayım? Yani biri bana desin ki kanka şu yüzden dolayı oynamam. Hadi bana söyleyin. Ben şimdi niye şey oynamayayım? Adam X P'ye gank atıyor. Mid gelmiyor. Ne yapsın şimdi? Bir tane A D C karşıda Saber var, ne yapsın? Tank buraya oynuyor. A D C zaten burada. Saber ulti atıyor. E
Düşman kana doymuyor.
Hocam kaybettik, A D C report. Heh, reportla. Karşı A D C bayağı bir güçlü. Irritel D F. Hocam A D C D F. E, ezilmişsin. Karşı A D C'ye bak. Oo, düşmüşsün yakala. Sen böyle mi mos oynuyorsun ya? Aynen kanka ben böyle mos oynuyorum. Neyse kazanırız, sıkıntı yok. Şimdi ben buraya mükemmel bir build yapacaktım. Ben o build'de burada öne geçene kadar parça pinçik olurum. Hiç gerek yok. Ya da neyse o video için yaptım. Açacağım. Zaten olan oldu, giren girdi. Hiç sıkıntı yok. Devam. Şimdi o iriteli siz nah kesersiniz. Şu ayakkabıyı bitirelim. Ondan sonra bir şekilde ayar vereceğiz. Ne kadar kötüsünüz. Bak biz kötü olduk. Böyle işte arkadaşlar bu insanoğlu. X P'ye gank atıyor. Orada zorla terizle kesiyorlar. Ondan sonra ne kadar kötüsünüz. A D C üç kere düşmüş. Böyle A D C mi oynanır? İşte T R serverı. Ne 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 ne. Evet. Saber şuralarda gene. Şu an kuleyi satmam için hiçbir sebep yok. Satmamam için pardon. Neye güvenip gideceğim ki?
Saldırı altında.
Şuraya bak. O kadar belli ki. Hala cungulemiz ortada yok. Cungulemiz.
Kuleniz yıkıldı.
Ne diyeyim ki arkadaşlar yani. Kanka geri gelir misin? İlham
Düşman katledildi.
Ya gel işte daha gel gel.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Saber ulti atmadı hala. İnsanların beyni çalışıyor ya.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman seri katile bağladı. Bir düşmanı katlettin.
Dırırırım. Doğa falan mı çıksam? Doğa alacağım. Hı hı. Evet bak başkalarına sallamaya başladılar. Neyse. Bakalım halledeceğiz. Bu videonun altına da gelir mesela şimdi. Abi ağlamışsın. Ağlıyorum kardeşim.
Altında geri.
Her oyun bak her şeyi söylüyorum tamam mı? Olacak tüm hamleleri söylüyorum. O kadar basit oyun ki her hamleyi söylüyorum ya. Olmadan beş saniye on saniye önce söylüyorum. Her şey o kadar net, kolay, ortada ki. Ama hala bunları bile bile ne bileyim ya. Tek ben mi görebiliyorum, tek ben mi biliyorum bu oyunu?
Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı.
Anasını satayım. Hayvan gibi paket editleri görüyorum. Sen hala gidip X P oraya buraya gank atıyorsunuz, rotasyon atıyorsunuz.
Düşman
Ben ne diyeyim ki ya? Bizimkiler orada pusuyor diye buradayım bu arada da. Irithel arkadan mı gelir? Kes onu.
buraya kadar.
Çal kardeşim çal. elli hasar attın onu da al.
Takımın bir takım arkadaşın katledildi.
Oğlum kaymadın mı sen daha demin? Of of. Flash mı attı o ilk? Bilerek kaydetmedim, ölmüştüm zaten. Anasını satayım. Bir tane yerde kill almak için hayvan gibi oynadık. Gittik onu da çaldırdık. Ondan sonra laf ediyorlar ya ben. Neyse bakalım dur halledeceğiz. Böyle yaparsam ben sabaha kadar hasar atamam.
Kule yıktı.
Şu kritiği de bir çıkalım. Bu build'e bak. Böyle A D C mi olur? Hı? Paquito buff almaktan oyun oynayamadım be kardeşim ya. Vallahi buff almaktan oyun oynayamadın ya. yirmi saniye var, on beş saniye var. Hala mavi başı bekliyor eleman ya.
Düşman katledildi. Düşman seri yıkıldı.
Allah Allah. Adam on beş saniye önceden buff bekliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Gelmiyorum, ne geleceğim. Gelirlerse öldürürüz bir kere daha.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ne diyeyim ki? Neyse ya dur halledeceğiz. Geliyorum. Ha işte böyle çoluk çocuk laf ediyor arkadaşlar ondan sonra. Oyuncu olduklarını falan sanıyorlar.
Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Geri çekil.
Ne vuracağım ya. Smite atacaksın zaten. Ondan sonra bu insanlar oyuncu olduğunu falan düşünüyor işte. Neyse. Yapacak bir şey yok.
Savaş büyüsü beklemedi.
<laughs>
Takımın lordu katletti.
Kanka daha gitme. Daha gel geri.
Düşman katledildi.
Tamam güzel. Az daha yatıyordu chance ama bence itmeyelim ya, geri geri.
Geri çekil. Saldır.
İtmeye gerek yok kanka, itme. Tut muydu?
Takım arkadaşın katledildi.
Ya Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Üst kuleniz saldırı altında.
Küfür istiyorlar. Ana bacı küfür istiyorlar.
Takım arkadaşın katledildi. Savaş büyüsü hazır.
Ben bunu tekleyebilir miyim? Hı, kötü oynadım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Ben kötü oynadım. Yapacak bir şey yok. Kötü oynadık diyoruz. Oyun mu oynamaya heves bırakıyorlar? Mal gibi oynuyoruz işte. Bitmiyor mu bu item? Adam on beş saniye red bekliyor. on beş saniye mavi bekliyor. Şaka gibiler ya. Vallahi şaka gibiler ya. Ormancı oynadıklarını falan sanıyorlar ondan sonra. Kafayı yersin.
Düşman seri katile bağladı.
Kanka bir canavar la, onu da kes la. Taşın var, niye kullanmıyorsun?
Üst kuleniz saldırı altında.
O ne la? Saber mi saldırdı oraya?
Düşman katledildi.
Bana tank kastıracaklar. Anasını avradını. Hangi birine ne basayım ben bunların? Şuraya bak, bir altı oyun oynuyoruz ya. <laughs> Tövbe tövbe.
Kuleniz saldırı altında.
Bu bir vurana kadar anasını satayım.
Kuleniz yıkıldı.
Takım arkadaşın katledildi.
Allah Allah. Allah Allah. Var bir sıkıntı ya.
Düşman katledildi.
Kanka önümde dursana.
Üst kuleniz saldırı altında.
O nasıl değiyor? Oradan nasıl değiyor? Ya niye bıraktınız beni? Ya niye arka taraf desteklemiyor ki şu an?
Ulti kullanıma hazır.
Odetta seni bir tur daha ittirsem ne olur?
Lord'a saldır.
Gelirseniz şerefsizsiniz ya. Gelirseniz şerefsizsiniz ya. <laughs> Ah, ah. Niye orada beni desteklemediler? Evet, Irithel şimdi gelip onları da kesecek. Bak uf, komboyu gördün mü?
Düşman kendini aştı. Tamam. Düşman ikide iki. Üst kuleniz saldırı altında.
Adam gidiyor ormanın kombosunu atıyor. Bizim Florin elemanı stunlamış. Onu da tutturamıyor. Gidiyor orada ölüyor bir de. Ondan sonra Florin. Aynen kanka.
Kuleniz yıkıldı.
Ben buna vuramam bu arada şu an. Öylesine dürtüyorum.
Toplan. Tamam.
Bak bir yedi diyor. Görüyor musun değil mi? Böyle işte bu insanoğlu. Bu inş- <laughs> bu insanoğlu böyle işte arkadaşlar.
Üstünüz saldırı altında.
Bir de karşıya bak.
Buraya kadar. Buraya kadar.
Aha, midden oyun bitti lan. Toplam.
Toplan.
Ondan sonra sana sallarlar işte. Şu birin üstü tutması lazım ama da. Sanki hata sendeymiş gibi sallarlar işte arkadaşlar. Karaktersiz çünkü bizim insanımız.
Takımın bir kule
Yalnız biz ölürsek burada biz kaybedeceğiz.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sapladım mı onları? Ya. Ya öf, böyle şansın ya. Oyun bitti la.
Kadar. Durdurulamıyor.
Anasını satayım. Saplıyoruz biz de stun yiyoruz. Şaka gibi ya. Ne güzel kesecektim onu orada.
Saldırı altında.
Daha deminki gibi bir fight daha kazanmamız lazım. Şimdi üç yüz gold kaldı.
Ulti hazır değil.
Geri zekalı. Smite at. Bunun şeyini söyleyemiyorum herhalde. Ben girmem abi. Doğru rüzgar yok, bir şey yok. Aa.
Düşman katledildi.
Buna dikkat etmemiştim. Oğlum önce flash atıyor bu da, deli mi ne? Ondan sonra kayma skillini kullanıyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölsene kanka.
Geri çekil.
Saber gelecek. Birini çıkartır buradan. Ayakkabıyı da satmam lazım. Bekle. La bir bekle la bir bekle la. Allah Allah. Midden minyon gidiyor. Adam orada ulti atıp kaçsa kaçıyor ya. Saber nerede? Saber yok. Bekle de alacağım. Sen onu alamazsın birader. Sen bu beyinle olurdu mordu hiçbir şey alamazsın sen. Saber yok.
Saldır.
Şurada bir yerde pusuyor. Florin nesin sen? Florin'de niye o kadar hasar itemi var? Altı itmemiz lazım. Kanka geri gel.
Lord'a saldır.
Nerede ki o? Ha, gördünüz.
Ulti hazır değil.
Acele ettiniz ya. Burada Irithel var. Bu beni nerede gördü la?
Düşman katledildi.
Kanka gel bana gel. O nasıl can çalıyor öyle la? Ben de kesemem ki bunu. Şu Irithel'i görsenize. Oğlum o ne öyle? Oyna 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 oyna. İtmedi. Oğlum midi it la. Terizde yaşıyordu, tutamaz.
Bir kuleyi yıktın. Saldır.
Mia yok ki.
Takımın lordu katletti.
Na, na, na.
Geri çekil. Saldır.
Tamam, saldırmayın arkadaşlar. Sizin hamle yapasınız pek yok gibi.
Şimdi ben hamle yaparız diye şey bunu aldım ama iki bin yüz mü ediyor? Tamam şöyle yapalım. Bu arada Hasım Pençesi de güzel olurdu ha.
Buraya kadar.
Ölmeyeceksin daha ölmeyeceğim. Tamam gel geri gel.
Kule geri çekil.
Çenç neye yakalandın ya sen? Önemliydi o. Neyse gelelim bir geri. Bir tur daha savunma yapacağız. Ondan sonra bitecek inşallah. Şunu sal artık bana.
Toplan.
Senin ben karakterine sıçayım çocuk.
Geri çekil.
İnsanım diye geziyor, geziniyorlar ortalıkta.
Buraya kadar.
Ya ne yapıyorsunuz ya? Ne şimdi bu? Full hasar ya. Full hasar ya. Karşıda üç tane dört tane stun var. Full hasar kasıyorlar ya.
Üstünüz saldırı altında.
O sattı bu.
Saldır.
T F diyor.
Takımın bir kule
Onu T F sanıyor arkadaşlar. Öldü o.
arkadaşın katledildi.
Az önce yaptığını fight sanıyor. Üzücü. Şu an saldırmamız lazım aslında. Şu an saldırmamız lazım. Bak beşe kaçız lan? dörde dört müyüz? Abi takımda tank da yok ki. Terizla'ya oynayalım diyeceğim de onu da kesemeyiz ki biz. Bekle burada. Paquito ölecek şimdi orada Saber'e. Ne oldu la benim canıma?
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Oynamamız lazım. Of of. Şimdi doğa yok. Satsak bin beş yüz gold para da yetmiyor. Yuzong da yok. Nasıl bitireceğiz? Kanka Iritel'den tek yiyeceksin sen. Paquito deneme. Sen çok ileridesin kanka. Azıcık geri.
Lord'a saldır.
Oğlum doğa rüzgarım yok ki ya.
Saldır.
Gidecek ki o.
Lord'a saldır. Geri çekil.
Kanka neyle neyle gelmiyor ki, gelmiyor gelmiyor. Nasıl saldıralım, gelmiyor. Hay anasını be.
Geri çekil. Düşman lordu katledildi.
Gelmiyor gelmiyor gelmiyor.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum ben nelerle uğraşıyorum Allah aşkına, bana biri söylesin ben nelerle uğraşıyorum ya. Oğlum bunlar insan mı ya?
Düşman kayıp. Üstünüz saldırı altında.
Mal gibi ilham da bastık.
Düşman seri katile bağladı. Durdurulamıyor.
Arkadaşlar. Ne diyeyim ya.
Bozgun.
Görüşmek üzere ya. Kendinize iyi bakın.